Gare de Nord'a gidiyoruz ailecek.
Yer burası. Ama yerde yok.
Burada e, orada emanete valizleri bırakıp şurası Gare de Nord, Kuzey Garı, burası müştemilatları. Kaldığımız yer şurası, şu ilerideki üst geçit aslında tren geçidi o. Tren üst geçidi. Hemen onun altında kaldık. Altında derken köprü altında değil tabii. Bir dairede kaldık. Evet, buradan Bükreş'i gezeceğiz. Old Town'a gideceğiz muhtemelen. Bir iki de müze bakarız. Zafer Takı'nı gezeriz. Oradan da yolumuza devam ederiz. Akşam altı yediye kadar e, Bükreş'te gezeceğiz. Sonra Uras suratını asmaya devam etmezse Budapeşte'deyiz.
Şimdi gara geçiyoruz. Gel Uras.
Arabanın plakası M H Uçak kaçta? Hı?
Uçak.
Arkadaşlar şey
Kuzey Garı'ndayız. Valizlerimizi emanete bıraktık. İki valiz, bir sırt çantası. Toplam kırk iki lei tuttu.
Tam kırk iki lei bayağı uyguna geldi yani.
Yani sekiz de çarp.
Normalde diğer tarafa bıraksak saatlik ücret vermek gerekiyor.
üç yüz yirmi mi? Evet, şey vardı burada.
Burada bir günlük aldık.
Farklı firmaların şeyleri var. On, şu taraftan çıkalım, girdiğimiz taraftan. Farklı firmaların kasa, kasa mı kutu mu deniyor? Kutuları var. Onlar, onlar da bir kere depozito alıyor ilk başta. on lei. Peşinden de şey yapıyor.
Saat.
E, saat başı ücret alıyor. Her kutu için. Large, X large bu şekilde sınıflandırmış. Yani birden fazla koyabiliyorsun ama saat başı ücret atıyor. Böyle saat günlük aldık yani saat dokuza kadar saat dokuza kadar şey yapabiliriz.
Ay bazı yerler
Orada tutabiliriz. Ama biz zaten altıda alacağız valizlerimizi. Aa bak buradaymış.
ne o?
Normalde yo relay.
Emanet.
Ha burası herhalde. Yo başka bir şey bu ya.
Burası olabilir mi? Yok, market burası.
Yani. Ha, evet, Old Town'a gitmek için otobüs durağına geldik. Aa, böyle bir kart aldık. Otobüste de kredi kartları geçiyor zaten. Ama bunu kullanacağız. Tecrübe edelim diye aldım ha. Yoksa kadın ne Romence biliyor ne ben Romence biliyorum. Şey ne İngilizce biliyor ne ben Romence biliyorum. Burası böyle bir durak. Garın hemen tarafında. seksen beş numaraya binip Old Town'a gideceğiz. Ee, gezebilirsek bir iki müze. Ee, bu beyefendi yürüyebilirse, bu beyefendi de internetini <laughs> bizimle paylaşırsa Old Town'a gideceğiz. Bakalım ne, ne nereler varsa işte Eskişehir, Old Town, Yemek Müzesi falan filan her şey böyle notumuzu almışız zaten.
Old Town mu yazdık önce? Önce Parlamento Sarayı.
ParlementoSarayı var. Rehberli tur dört euro.
Rehbere gerek yok. <laughs> Bence hiç gerek yok.
Evet, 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 rehber, rehbere gerek yok.
Var mı? Yani
Eğer İngilizce biliyorsanız rehbere gerek yok. Yani mesele bu.
önceden online bilet bilet alın diyor yalnız ParlementoSarayı.
He?
ParlementoSarayı.
Evet, bugün pazar. Kilise kalabalık. Ve kadın ters dönüp şey yaptı. İstavroz yaptı.
Otobüste bak çekebilirsin bölmeyi.
Ne? Nereye aşkım?
Burası Old Town Üniversite.
Güzel şey.
Evet, burada kahvaltımızı yaptığımız yer Luka. Diğer şubesinden yemiş. Güzeldi. Burada da iki tane Luka varmış. Biri sağda, biri solda. Bir bakalım hangisinden bir şeyler alabiliriz kendimize.
Papaz vaaz veriyor. Bugün pazar. İnsanlar içeride dışarıda dinliyorlar. Evet, bu bu şeyin bir önemi yok çünkü burası bizim e, gelmeden önce ilk baktığımız yer Corinthia, Grand Hotel of Boulevard. Artık neresiyse burası. E, internetim olmadığı için bakamayacağım. Ama Atatürk'ün e, heykelinin olduğu tiyatronun önünden, operanın önünden az önce geçtik ve orada bol bol fotoğraf çekildik. Şimdi şehrin aşağısına doğru yürüyoruz bakalım. Burada insanlar geçiyor ama onu anlamadım ben. Aşkım, içinde insan sesi geliyor.
Ya bakıyorlar da her yer tadilatta sanki.
İçinden gelmiyor. Üstten. Orada merdivenden geliyor.
Ha, merdivenden mi geliyor? İşte böyle şehir böyle büyük binalardan oluşuyor. Eski binalar hep. Eski ama bakımlı, öyle çok aşırı derecede bakımsız var. Mesela şuradaki aşırı derecede bakımsız bir bina ama hemen önündeki de zaten otel olan yer dehşet bakımlı. Şöyle aşağı doğru yürüyelim. Oradan geri döneriz. Evet, Romanya'nın Romanya'nın herhalde en güzel kokan yeri burası.
Tabii okunuşu nasıl bilmiyoruz ama.
Çünkü e, güzel e, baharda çiçekler açmışlar. Böyle bu bina ne? Sonradan bakar yazarız altına. Böyle çiçekler açmış, mis gibi böyle lavantalar, mis gibi hanımeliler kokuyor. Çok müthiş bir kokuları var.
Güzel yemeyelim bak senin kopartlarını.
Ne bu?
Kokmuyor ki.
He? O kokmuyor da şu girişteki demek ki şeyler kokuyor.
Başka bir şey kokuyor.
Şu ağaçlar, ağaçlar kokuyor.
Galiba.
Hı hı.
Ama ben
Güzel vallahi yürümek için.
Demin otobüste geçtik. Metrobüste.
Buradan geçtik, evet. Ee, havuzu var ama kurutmuşlar. Havuzu vallahi aktif olsun. Demek ki pis kokuyor. Hı hı.
Ne?
Güzel burası. Yani insanlar demek ki buraya gelip oturuyorlar. Ne yapsınlar? Gayet güzel. Değil mi aşkım?
Ha?
Beğendin mi? Parkı beğendin mi?
Güzel yani Türkiye'nin parklarından çok da bir farkı yok sanki.
Bak. He. Yok. Yok. Şimdi biraz şuraya hep market dediği için <coughs> Only patlamış mısır. Nachos pound.
Yemeyelim.
Hadi. Ya.
Gel gel.
Ne alacaksanız bir şey?
Bana ben anneme söyledim.
Ya. Market
Çavuşesku mu diyelim, Parlamento Sarayı mı diyelim, Çavuşesku'nun sarayı mı diyelim. Eski Parlamento Sarayı hemen sağ tarafımızda böyle. Burası komünizm zamanından, eski e, Çavuşesku, Mihai, Mihai Çavuşesku zamanından kalma. Burada halk ayaklanarak Çavuşesku'yu deviriyor. Çavuşesku zamanında eşiyle beraber bu halkına e, aşırı derecede zulüm yapıyor. Öyle bir baskı altındayken bu sıkı yönetim zamanında insanlar Çavuşesku yönetimine karşı ayaklanıyor. Çavuşesku bu binadan kaçarken yakalanıyor. Helikopterini kendisine ihanet etti, edildi askerler tarafından. Bu şekilde e, Çavuşesku'nun yönetimi son bulmuş oldu. Şimdi daha önceden ben buradan geçmiştim. Otobüsle geçmiştim önünden. Burada işte belediye binası var. Karşıda enstitü var bir tane. Az önce girdiğimiz kapıdan geri çıktık çünkü orası aynı bizim şey gibi düşünün. Çırağan Sarayı gibi düğün için kullanılıyormuş. Adam maraca maraca deyip durdu. Demek istediği şey aslında şeymiş. Burada düğün var, öbür taraftan gir. Next next deyip durdu da. Demek ki bu taraftanmış. Şimdi öbür kapıya gidip oradan Parlamento Sarayı'na girmeye çalışacağız. Aha burada Parlamento Sarayı. Şimdi yürüyoruz bu şekilde. Parlamento Sarayı'na girmeye çalışıyoruz ya. Çavuşesku bu kadar zor çıkmamıştı burada. Evet, Parlamento Sarayı'na da geldik. Aslında kolaymış yeri. Bir parkın içerisinden geçtik. Daha sonra hemen Parlamento Sarayı'na geldik. Tabii bu aynı dediğim gibi Çırağan Sarayı gibi düğün de yapılıyor burada. Bir düğüne denk geldik. Adam düğün olduğunu söyleyip durdu. Girdik, burası evet Çavuşesku'nun sarayı. Şuna bakın, dehşet. Ya bizim böyle büyük sarayımız yok. Parlamento Sarayı olarak dünyada ikinci, Beyaz Saray'dan sonra büyüklük olarak ikinci, ilk iki de yani. Hani birinci mi bilmiyorum ama ilk iki de olduğunu biliyoruz. Dehşet, çocuklar da burada bakın geniş bir bahçesi de var. Avlu aslında bu, kamera demişler. Aşkım da burada yanımda. Çocukların tek bir markete gidip bir şeyler almak. İnsanlar burada fotoğraf çekiliyor. Biz de bol bol fotoğraf çekileceğiz.
geldik ama sanki kapalı mı?
Paylaşmak bunlar. Ne?
Giren var mı?
Ha, şuradan giriş var aşk. Geldik ama herhalde içeri girmeyiz. Şöyle giriş varsa bile ne kadar şey kapısına kadar gidelim olmazsa. Evet. Tamam, oturalım oğlum.
Biliyor musun? Bakıyorsun ya. Hayır, açmıyorsun bak yaparken. Bakacaksan bak. Oradan değil.
Diyorum en yakın bir buçuk kilometre ya.
Ne aşk mı? Ne arıyorlar?
Lidl, Lidl arıyor Lidl. Bir şey söyleyeceğim.
İnanmıyorum ya.
Havaalanının orada var zaten.
Evet, ParlementoSarayı. Dehşet büyük bir yer. Muhteşem bir manzara, harika bir manzara. Evet. Çavuşesku Sarayı, yanında da büyük bir kilise var şu tarafta. Ee, dehşet güzel, büyüklüğü de harika. Ee, çocuklar da olmasa buralar hiç çekilmez açıkçası. Aşkım biraz kapatma. Evet. Yani müthiş. Yani içeri de girebiliriz aslında da başka yerleri gezmek için içeri girmemeyi tercih ediyorum. Evet aşkım, evet güzel bir mekan. Yani mekanın en güzel tarafı e, Romanya bayrağı altındaki bir Türk kadını Fatma Güntepe. Evet.
Lütfen bak video çekiyorum.
Oğlum, abin, annem video
Al. Ben takmıyordum bana.
yere koy.
Sonraki durağımız neresi?
Sonraki durağımız şu an askeri müzeye gideceğiz. Askeri müzeden sonra da üç D müzeye gideceğiz. Ee, içeri girmemeyi tercih ediyoruz ve gidiyoruz. Çünkü çok büyük. Gez gez bitmez burası. Mega Mega markete girdik. Vallahi beşe almıştık. Mega Mega yok aşkım. Marketin adı Mega. Kendi market. He.
Taşımayalım dedim. Ağır.
Şey e, poşet.
Bu yirmi beş litre mi? Büyük mü? Hepsi mi yirmi beş? Ne kadarmış? beş kere sekiz. kırk lira mı bu?
Hı hı.
Aynen kırk lira.
Tutsana aşkım şunu. RomanyaMilliTarihiMüzesi'ne geldik. Girişindeyiz. Bir iki tane sergi var. Alt bölümde bu görmemiz gereken.
Şu denizaltı.
Hiç alakası yok. Oraya kanser şey kamerayla gezemeyeceğim. Bisiklet var. Bisikletle gezebilirim. Hı hı. Böyle treasure'lar var. Treasure bildiğimiz Ar Arkeoloji Müzesi işte güzel. Bunları zaten Efes'te ama şu güzel bir şeymiş aşkım bak burada. Bunu buraya, burada mıydı? Buraya mı koydular?
Burada mıydı? Muhtemelen buradaydı.
Hı hı. Hı. İçindeki madenleri almışlar. Değerli maden. Aşkım kadına bak. Aşkım. Bu da kadın bak. Uzanan kadın yerde
Tabii.
Kafası yok. Kafası. Eskiden şeyde de öyle ya aşkım. Efes'te miydi o? O yürüyüş yolu var ya, teras, yama, yamaç evlerin olduğu bölgede adamların kafası yok.
Tabii.
Çünkü sürekli değiştiriliyormuş o kafalar. Belli bir müddet sonra yolda heykel koyacak yer kalmadığı için kafa değiştirmeye başlamışlar mesela. Heykelin kafasını değiştiriyorlar sadece. Orası tam senin sevdiğin yerler bölgeler. He?
Müzenin en alt bölümünde hazineler bölümü e, bulunmakta. Bu hazineler milattan önceki zamandan başlayıp günümüze kadar uzanmakta. Bu şekilde altın kamalar, bıçaklar, takılar e, göze çarpıyor. Çok güzel, harika. Bunlar yüz, yüzükler, yüzükler, kolyeler, bilezikler, künyeler, çeşit çeşit küpeler var. Evet, hepsi milattan önceki dönemlere kadar uzanıyor. Bu şekilde milattan önce dördüncü yüzyıla kadar, beşinci yüzyıla kadar eserler bulunmakta, farklı uygarlıklara ait. Yani çoğu tabii ki Roman e, İmparatorluğu'na ait olmak üzere. Pek çok bu bölgede yaşamış uygarlıklara ait hazineler bulunmakta. Evet, böyle bir katalog da hazırlanmış aynı zamanda. Harika, hepsini teker teker kataloğa işlemişler. Hanımefendi burada kaç ayar olduğuna bakıyor. yirmi dört ayar mı, on dört ayar mı? Sadece altın yok tabii ki. Gümüşler, yakutlar farklı madenlerden yapılmış. O zaman değerli, şimdi daha değerli eserler bulunmakta. Altın kaplamalı bir İncil bulunmakta. Birazdan şurada göreceğiz.
Evet, Dacialardan kalma altın bilezikler, yüzükler. Sadece altın değil, yakut, pırlanta, safir, elmas, işlenmiş takılar. Evet, İngiltere Kraliçesi'nin tacı, Kraliçe Mary'nin tacı, diğeri de Kraliçe Elizabeth'in tacı. Evet, güvenlik sıkı. Küçük bir ses çıkardığımız zaman hemen ensemizde bitecek gibi bakıyor. Bunu kim takmış hemen? Margaret Coronation. Nobel Prize. Aa. Bak buraya vermiş o da. Bizim Aziz Sancar gibi. Biraz. Bak Nobel ödülü işte şu. George Palade. Neymiş? Medicine. Tıp alanında. Bunlar da yazılı görsel materyaller, pullar, diplomalar, reklamlar, afişler, eurolar, paralar. Ondan sonra diploma, şurada şey bile var. Öğrenci ders programı bile var. Romence, coğrafya, Fransızca, matematik, Romence, Romence, fizik, Almanca, çimi, kimya, matematik, doğa bilimleri, konstitü, konstitüye, konstitü, spor, müzika, konstitü ne?
Matematik, fizik, Almanca. Natural müzik, bak müzik, matematik, matematik, doğa bilim, Romanca, bu ne ya?
Hı hı.
Ya ha, fizik, e, e, ce- coğrafya, e, kimya, hı hı.
Fizik. History, history işte. Oğlum burası history müzesi ya. Coğrafya, kimya, kimya, history işte.
Bu ne öyle? Ha, bu, bu spor, matematik, fizik, Almanca, bu ne?
History. Hı hı. Burası.
Ne?
Bu da burasının diploması.
Resim. Yok bu resim.
Bak oğlum hangisi?
Ya. Şimdi.
Bir bakın bakayım. Aşkım.
Ya.
Diploması buradan almış. Bak bak bak. Ha bak.
Ben daha burada kalıyor.
Bak bak.
Ay, çıktım.
Şu diploma.
Alırsın.
dört yıl okuduğunun göstergesi. Değil mi? Bak bin dokuz yüz seksen dörtte ben üç yaşındayken üniversite okuduğunun göstergesi. Aranan diploma Romanya'da bulundu. Evet. Mini, Mini Max. Mini Max mı? O da televiz-, televizyonun içinde televizyona girdi bak.
Hmm.
Konuşuyor orada ayıyla.
Televizyonun içindeki televizyondaki içindeki televizyon.
Televizyonun içindeki televizyonun içindeki hop. Çıktı şimdi. Ay, Uras. Evet, oyuncak müzesi. Yani oyuncak bölümü. Dehşetül vahşet oyuncaklar var. Birliğin oyuncak müzesi. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle komple. Sunay Akın'ınki.
Yandı.
Ha?
Yandı.
Yandı mı? Ne zaman?
Yanmadı mı?
Yok canım.
Emin misin?
Sunay Akın'ınki. Üsküdar Oyuncak Müzesi var ya.
Yandı o.
Ne zaman yandı oğlum? Yanlış biliyorsun bir şey. Dehşetül vahşet oyuncaklar. Bu da bir oyuncak. Şaka. Hı? Kayıya bindirmiş bebekler geziyorlar. Hı? Hani Edi ile Büdü. He? Barney, Barney.
Edi miydi?
Edi ile Büdü ha? Edi ile Büdü de şey ismi farklı onlar.
Buradayım şu an.
Her yer oyuncak. Fazlasıyla. Ha burada da var böyle. Şipel, şipel yok. Plastikler. Hmm, işte bu. Aradığımız araba burada bulundu.
Neredeyiz? Şurada saray restoran var. Burası böyle. Aşkım bir gülümseyin. Kahşu.
Selam.
Eymen gülümse, el salla. Dristor Kebap'a geldik. Ee, yine adres olarak neredeyiz bilmiyorum ama güzeldi yani. İki, iki tane iki tane dürüm, iki tane de ekmek, e, ne?
Tombik.
Tombik dürüm, tombik dön, to, tombik ekmek arasına aldık. Güzeldi ya tadı. Yani beğendik.
Ama hala çubuk kraker yiyoruz.
Hala çubuk kraker yeniyor burada gördüğünüz gibi.
Müzenin.
<laughs> Yani çok gezince, yürüyünce, yorulunca
Ama Kilkenny Privat ise
Hı? İkisi de değil sanırım.
Evet, saat dört buçuk şu an itibariyle on iki bin adımdayız.
adım mı sayıyoruz?
Adım sayıyoruz. Yani yorulduk o yüzden.
Bir kahve içeceğiz. Sonra bulursak güzel bir dondurma yedik.
Gidip sormayın.
Sonra da tekrar Kuzey Garı'na gidip met-, önce metro, sonra yüz numara otobüs, havaalanı. Bugün bitiyor Bükreş. Ne oldu Ras? Evet.
Şurası neresi? Bak burası çok güzel.
Karnımız doydu. Şimdi bir saat falan daha buralarda takılıp tek Garadan orada. Burası ne diye sordu Fatma Hanım. Ama orası ne Fatma Hanım? <laughs>
<laughs> Orasını bilemedik.
Ledom. Ledom. Burası şey ya. E, katedral.
Otel mi?
Lunch yazıyor aşkım.
Altı restoran demek ki.
Altı restoran, üstü.
Üstü bilemiyorum.
Burası şeymiş ya, restoran.
Altı şişhane, üstü kaval mı?
<laughs>
Sola gidelim. Sonunda kafe var gibi ısrar geldi.
Marmo.
Bir de şurada fotoğraf alsak mı?
Marmoroş.
Tam şuraya doğru.
Ne?
Hiçbir şey yok orada ya.
Olmadı.
Bir dakika.
Aurel Vlaicu, ee, diğer adıyla Baneasa Havalimanı. Bu kadar işte aha. Ee, buraya Bolt'la geldik. yirmi dört lei ödedik. Bedava çünkü taksiler yüz lei, yani yirmi euro istediler. Biz beşte biri fiyatına gelmiş olduk. Küçük bir havalimanı. Hemen buradan güvenlikten geçip
Olur sakızda göstersene.
sakız aldı Uras her zamanki gibi. Uçakta ağzına atmak için. Burada bir kahve aldık otomattan.
Dur bir göster.
Gümrük yok tabi burada. Orbital almışsın.
Orbit, orbit. Sadece orbit. Orbit re, ref, refresh.
Ya güzel ya. Küçücük işte. Mükemmel. Yani daha ne olsun. Varacağımız yere götürsün de yani daha başka ne isteyelim. Her şey yolunda çok şükür şu an. E, check-in'imizi de yaptık. Valizleri de verdik. E, uçak biraz gecikti. kırk beş dakika bir e, gecikme yaşadık. Uçak, yani gecikme yaşayan uçak biz değil. Biz de gecikmiş olduk. Yaklaşık yirmi iki yirmi beşte binecektik. yirmi üç ona alındı. Oradan gideceğiz işte. Herhalde oradan da taksi veya Uber tutarız, Bolt tutarız. Çünkü gecikmesi bizi bayağı bir etkileyecek. Aa, bakacağım şimdi. Ferenc Liszt Havalimanı'na ineceğiz Budapeşte'de. Bükreş maceramız az sonra, bir saat sonra sona erecek. Uçağı beklemeye başlayacağız. Her şey yolunda, her şey güzel. Bir bayram günü, e, memleketlerden uzakta. Memleket dediğim Türkiye'den uzakta. Ve ana babadan uzakta. Bir tatil geçiriyoruz. Ailemle beraber küçük bir tatil oldu. Nereye gideceğimizi biliyoruz. Nasıl gideceğimizi buluyoruz, biliyoruz ve buluyoruz. Peşinden de geziyoruz. Bence güzel oldu. Her şey yolunda. Her şeyin yolunda olması bizi mutlu etti. Burada ailemle beraber güzel bir tatil geçiriyorum. İyi ki gelmişim. İyi ki gelmişiz. Bükreş'i gezdik. Ee, Braşov. Önce Braşov'a, Transilvanya bölgesine gittik. Peleş Kalesi ve Bran Kalesi'ni, daha sonra da Braşov'u gezdik. Peşinden de bugün Bükreş'te. Tabii planımıza pek uyamadık. Çünkü Bükreş'e çok çalışmamıştım açıkçası. Çünkü daha fazla Budapeşte'ye hazırlıklıydım. Ama okuduklarımız yetti bizim için. Bir tane müze gezebildim. Ama e, oldukça yürüdük. E, bu da bizim için iyi. Yani her şey yolunda. Şimdilik kapatıyorum. Birazdan içeri gireriz. Ama girmemizin bir faydası yok. İçeride bekleyeceğiz. Dışarıda da bekleyebiliyoruz. Küçük, dediğim gibi küçük bir havalimanı. Her şey mükemmel, her şey yolunda. Görüşürüz, bye.